Abi.
İhsan.
Taze çayım var içersen.
Rahatsız olma sen. Fazla oturmayacağım. Hal hatır sormaya geldim sana.
Hangi dağda kurdu öldü? Çok zaman oldu sen bana hal hatır sormayalı.
Çok bölündük İhsan. Bin bir parçaya bölündük. Un ufak olduk.
Yani kardeşim de kırıntılarımla idare eder diyorsun. İnsan en çok sevdiklerine küsüyor.
İhsan, bir sıkıntın varsa bana söyle. Sen de canımı sıkma böyle surat asarak ne olur.
Sinan'ı sen mi gönderdin lojistiği denetlesin diye?
Sen buna mı alındın?
E geçenlerde herkesin ortasında sofrada çektin ayarı. Kardeşim de olsa kimse vazgeçilmez değil falan demeler.
Bu benim için hala geçerli. İş başka, kardeşlik başka İhsan. Bak kendi oğlumu ben genel müdür yapmadım. Sence niye?
O da amcası gibi sorumsuz. Değil mi? Bu.
Bunlar üzülüp kızılacak şeyler değil İhsan.
Adnan yorulmaz. Adnan dinlenmez. Adnan eker, sancakzadeler biçer. Bunca yıl ektin de ne oldu abi? Hı? Mutlu musun?
Akşam akşam benim tadımı kaçırmasan. Ha?
Kaçsın abi? Kaçsın. Bir kere de benim yüzümden kaçsın tadın. Ya sen on beş yaşında bir çocuktun bunlar seni sömürmeye başladığında. Koleje gönderdiler. Kızlarıyla evlendirdiler. Niye abi? Ha? Niye? Çünkü Adnan ekecek, sancakzadeler biçecek. Ya ben abimin yüzüne hasretim ya. Şimdi de öyle. Çalış, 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 çalış. Bu neymiş ya? Adam öldü gitti. Şimdi de kızı çalıştırıyor seni.
İhsan, yeter artık.
Yetmez abi. Madem buraya geldin, iki dakika dinleyeceksin kardeşini. Çocukluğunu feda ettin. Gençliğini feda ettin bu sancakzadelere.
Seni feda ettim mi?
Ya beni boş ver ya. Boş ver beni. Ben sevdiğim kadınla nerede olsa mutlu olurum. Ama sen, sen sevdiğin kadını bile sancakzadelere feda ettin. Ben senin Azade'yle evlenmeden önce bir kızı deli gibi sevdiğini biliyorum.
Gel Bediye. Ben de kalkıyordum zaten.
Ee, rahatsız olmayın. Ee, ben yatıyorum İhsan.
Tamam aşkım.
Bir gün abinin boşa kürek çekmediğini anlayacaksın İhsan.
Efendim? Tamam. Ben de çıkıyorum şimdi. Orada buluşuruz.
Önemliyse aç bence.
Önemli değil. Yarın konuşurum.
Peki, iyi geceler.
İyi geceler.
Oh.
Uyumadın mı sen?
Yok uyumadım. Seni bekledim.
Uyusaydın geç oldu.
Sinan, ben sensiz uyumayı bilmiyorum. Ben sensiz yaşamayı da bilmiyorum. Sen bunları bana öğretmedin ki.
Sen iyi misin kızım?
Sen iyi misin?
Yorgunum ya. Fena.
Sinan, sen benden mi yoruldun yoksa?
Ben öyle bir şey mi dedim şimdi? Allah Allah. Gece gece nereden çıkıyor bunlar? Hadi Leman ya. Allah rahatlık versin.
Allah sana da rahatlık versin Sinan.
Evet abi. Kazma kürek işine başlayabiliriz.
Yaman burası iyi diyorsun değil mi?
Abi kimse akıl etmez burayı. Baksana başıboş arazi.
İyi. Emanetleri getir bakalım.
Hadi başlayalım.
Kalp Yarası A T V'de.